Ve başkan seçilmesiyle birlikte düşüşe geçti. Neden? Fed'in faiz artırımı döngüsü var iki bin yirmi dört yılı içerisinde ve altın hep bunu fiyatladı ve yüzde elliye yakın bir artış yaptı altında bu sene. Ve altının daha sonrası dönemde de artış yapması için de Fed'in faiz indirimine devam etmesi gerekiyor. Ancak Trump'ın gelmesiyle birlikte genişlemeci politikalar gündemde olacak. Vergi sübvansiyonları, yine başka ülkelere kotalar gibi şeklinde büyük sübvansiyonlar olacak. Bunlar genişlemeci politika olacağından dolayı Fed iki bin yirmi beş yılındaki dört defa faiz indirim öngörüsünü ikiye düşürdü. Bu demek oluyor ki parasal genişleme olacağı için biz de faiz indirmeyeceğiz diyor ve altına küresel manada bir talep olmayacak anlamına geliyor. Yani iki bin yirmi dört yıl altının altın çağıydı. iki bin yirmi beşte yine enflasyona kadar artar ancak bekleneni vermeyebilir. Ama bu yüzden altın yatırımcısı biraz daha temkinli olmalı. Burada altın yatırımcısını şöyle de uyarmak gerekiyor. Sadece altın değil, gümüşe, paladyuma da e, burada gidilebilir ve altın alırken de fiziki değil, altın fonlarını alın.